Herkese yeni bir videodan merhaba. Konuya geçmeden önce kanalımız altmış abone olmuş. Abone olan herkese teşekkür ederim. Bu kanal daha çok anı diye, hatıra diye attığım videolarla dolu aslında. Ama yine de abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bugün iki bin yedi model motosiklet alınır mı? Biraz onu konuşalım sizlerle. Burada karşınızda görmüş olduğunuz bana ait iki bin yedi model Kawasaki V N dokuz yüz. Bundan ilk videom doksan sekiz model motor alınır mıydı? Tam bir yıl oluyor o videoyu çekeli. Daha doğrusu yükleyeli. Ondan sonra da işte bir süre kullanıp sattım. Sattıktan sonra buna geçtim. Yine soracak olursanız doksan sekiz model motor alınır mı diye, açıkçası artık <laughs> yaşından dolayı ve fiyatından dolayı ben doksan sekiz model ya da iki bin model, iki bin iki model, iki bin dört model tarzındaki motorları pek mantıklı bulmuyorum. Fiyatına göre değişir tabii ki. Piyasaya baktığımızda şu anda benim Aralık sonunda sattığım doksan bin liraya doksan sekiz model olan motor arkadaş yüz yetmiş küsürlere koymuş. Yani beş ayda bu kadar değerlenecek bir şey miydi? Parasını hak ediyor mu artık? Ona siz karar verin. Fakat, e, bana soruyorsanız ben artık o yıllardaki özellikle karbüratörlü motorların pek alınmasını önermiyorum. Keza alıyorsanız da aldıktan sonra her şeyini, e, güzel bir şekilde baktırdıktan sonra alınması gerekiyor. Şimdi konumuza gelirsek iki bin yedi model motor alınır mı? Bu sorunun cevabı da biraz zor çünkü kimden aldığınıza göre değişir. E, motor hangi ülkeye ait ona göre değişir bu tarz sorular. Japonsa alınır. Bildiğiniz birinden alıyorsanız alınır. Fakat ellenmiş, sağı solu kesilmiş bir motor almanızı önermem. E, kaldı ki <clears throat> iki bin yedi yılından itibaren kaç yıl oluyor? on altı yıl oluyor aslında. on altı yıllık bir metal yorgunluğu da olmuş olacak. Ee, Cruiser, Chopper gibi motorlarda yüksek kilometrenin aslında çok da bir önemi yok. Nitekim Harley Davidson gibi motorlarında bir milyon kilometre giden halleri de var. Bunlar internette varlar. Bakımına göre, periyodik bakımını uygulamanıza göre aslında bu süre iyice uzayacaktır. Genelde iki bin yedi model olarak, e, Kawasaki'nin V N dokuz yüz bu modeli var. Shadow, e, yedi yüz elli var. Sonrasında Suzuki V L sekiz yüz var. Onun dışında aklıma zaten, e, bu bantta bir motor gelmiyor. Bir de Harley'in sekiz yüz seksen üç X L sekiz yüz seksen üç diye bir modeli var sanırım. E, o yıllarda çıkmış. Aslında birbirleriyle kıyaslanabilecek motorlar bunlar. Tabii bu mo-, motorlar cruiser olduğu için, e, yüksek kilometreler yapabiliyorlar.
Kullanmanıza bağlı olarak, e, değişiyor zaten bu da. Açıkçası Çin menşeli motorlar da oldukça artmaya başladı günümüzde. Ee, bu durumda iki bin yirmi iki model Çin malı bir motor almaktansa halen iki bin yedi model bir Japon almayı tercih ederim. Tabi burada, e, birçok parametre var aslında motor satın alırken kontrol etmeniz, baktırmanız gereken birçok yer var. Tüm bunlar iyiyse, kondisyonu iyiyse ve en önemlisi içinize siniyorsa, e, iki bin yedi model motor alınır. iki bin model motor da alınır. Fakat, e, sizi daha çok uğraştıracaktır eminim ki. Aslında şu anda yeni model olarak Çin menşeli R K S'nin ve, e, motor bloğu olanı çıktı. E, Regal Raptor geldi. Onun dışında Mondial Nevada var. Onun da iki bin yirmi üç modelleri gelmeye başladı. Ee, bir de yüz yirmi beşlik bir model daha vardı. Onu hatırlayamadım ismini. Yani bu tarz motorların, e, şimdi sıfır aldığınız için servis ağı tabii ki iyi olmasını bekliyorsunuz. Fakat Çin menşeli birçoğu marka maalesef günümüzde halen, e, bunu yapamıyor. E, böyle bir motor aldığında servise ihtiyaç duymayacak mısınız? E, tabii ki ben bunu servise götürmüyorum şu an ama, e, zaten V N dokuz yüzün parçaları hala üretiliyor. E, eBay gibi sitelerden temin edilebiliyor. Yani benim buradan servise gidip parça sormamla eBay'den kendi evime sipariş etmem şu an a-, aynı durum. Yani pek bir şey yok. E, ekstra olarak o p-, edilen par-, sipariş edilen parçayı taktırmak da yine bir masraf olacağı için, e, aslında eski model bir motor aldığınızda da, e, servislik çok bir işiniz olmuyor. Ha, böyle bir imkanınız yoktur. Yurt dışından parça söyleme gibi bir imkanınız yoktur. O zaman servise ihtiyaç duyarsınız. Ama günümüzde hala kullanılan Japon modellerinde özellikle Chopper Cruiser olarak bir parça problemi yaşayacağınızı sanmıyorum global anlamda. Bir ay beklersiniz, iki ay beklersiniz. Sonuç olarak o parçaya yine de erişeceğinizi düşünüyorum. Motoru alalı bir buçuk ay oldu. Herhangi bir problem çıkarmadı. Böyle detaylı bir inceleme videosu çekmek istiyorum. İyice alıştım motora. Ee, iyice alışmadan da böyle sağını solunu anlatmak istemedim. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.